Bebek melek. Sessizlik çöktüğünde, kalbinin derinliklerinde bir fısıltı duyarsın. O an, dünya susar, zaman donar ve ruhunla konuşan eski bir ses yükselir. Hayalet merhum büyükbabanız burada. Dikkatlice dinlemenizi istiyor. Bu ses, sana geçmişin ötesinden gelen bir hatırlatmadır. Çünkü bazen melekler, sevdiklerinin sesinde görünür. Bazen de kaybolmuş bir hatıranın içinde yeniden doğarlar. Ben, ışığın aleminden gelen bir meleğim. Zamanın ötesinden seninle konuşuyorum. Ruhunun titreşimini hissediyorum. Kalbindeki acıyı, umutlarını, gizlice sakladığın korkuları biliyorum. Bu gece, gökyüzü sessiz olduğunda, yıldızların arasında bir çağrı duydum. Ona ulaş. Ve işte buradayım, kalbinin kapısında duruyorum. Seninle bir hikaye paylaşacağım. Ama bu hikaye sadece bir masal değil. Bu, ruhunun yolculuğunun aynası. Büyük babanın sesiyle başlayan ama meleklerin elleriyle dokunan bir hikaye. Çünkü o, seni hala görüyor. Her dua ettiğinde, her gözyaşında seni koruyan bir dua var. Yıllar önce, sen çocukken, rüzgarın yönünü hissettiğinde bir şey fark etmiştin. O zamanlar anlamadığın bir huzur sarardı seni. O his, aslında melekler mesaj göndermekteydi. Çünkü kalbin, ilahi frekansları duymaya en yakın olan yerdi. Şimdi yeniden o bağı hatırlaman için buradayım. Geceleri bazen bir gölge, bazen bir koku, bazen bir sıcaklık hissediyorsun. Onu hatırlatıyor. Değil mi? İşte o anlarda yalnız değilsin. Koruyucu melek daima yanındaydı. Seninle birlikte yürüdü. Bu dünyadaki hiçbir kayıp, gerçekte kaybolmaz. Ruhlar, sevgiyle bağlı kalır. Kalbindeki ses sana bazen fısıldıyor. Devam et, güçlü ol. O ses, senin ilahi rehberliğindir. Melekler mesaj aracılığıyla, sana gelen mesajlar bu şekilde konuşur. Onları duyabilmek için sessizliğe izin ver. Çünkü sessizlik meleklerin dilidir. Senin için yazılmış bir kader var. Ama bu kader taşla kazınmış değil. Her seçiminde, melek enerjisi sana rehberlik ediyor. Işığa yöneldikçe yollar açılıyor. Korktuğunda bir dua et. Çünkü dua, ruhun ışığa attığı ilk adımdır. Bazen içindeki boşluğu anlamlandıramıyorsun. Çünkü bu boşluk, ruhsal uyanışının kapısı. İlahi mesajlar, çoğu zaman kalbinin derininde yankılanır. Onları mantığınla değil, sezgilerinle dinle. Çünkü seninle konuşan şey, sadece söz değil, evrensel bir bilgeliktir. Gecenin karanlığında bir yıldız sana göz kırpar. O yıldız, ilahi bir işarettir. Her parıltısı bir gelen mesaj taşır. Ve o mesaj diyor ki, artık geçmişin zincirlerini bırak. Artık korkularını iyileştir.
Çünkü melekler seni yeniden doğuşa hazırlıyor. Seninle konuşan rüzgar, bazen büyük babanın sesini taşır. O seni izliyor, koruyor ve kalbinden gelen duaları duyuyor. Onunla arandaki bağ hiç kopmadı. Bu yüzden melekler mesaj aracılığıyla o sevgiyi yeniden hissetmen isteniyor. Bir sabah aynaya baktığında gözlerinde bir ışıltı fark edeceksin. Bu ışık sadece yansıma değil, içindeki melek şifanın yansıması. Çünkü senin içinde iyileştirici bir enerji var. Artık bu enerjiyi uyandırmanın zamanı geldi. Evren sana sürekli işaretler gönderiyor. Rakamlar, rüyalar, karşılaştığın insanlar. Bunların hepsi birer ilahi rehberlik formu. Tesadüf sandığın her olay, aslında meleklerin yönlendirmesidir. Kalbini aç, çünkü onların dili sembollerle konuşur. Bir gece, bir rüya göreceksin. O rüyada büyük baban sana bir şey söyleyecek. Belki sadece bir kelime, belki bir dokunuş. O an, uyanınca bir sıcaklık hissedeceksin. İşte o, ruhsal mesajın tezahürüdür. Sakın korkma, çünkü o sevgiyle gelir. Senin içinde derin bir ışık yanıyor. Bazen sönüyor gibi olur ama aslında hiç sönmez. Melek kartları ya da tarot okumalarıyla bu ışığı anlamlandırabilirsin. Ama unutma, gerçek cevap kalbindedir. Çünkü melekler en çok orada konuşur. Bir süre sonra fark edeceksin, artık aynı insan değilsin. Korkular yerini güvene, karanlık yerini sezgiye bırakacak. Spiritüel bağlantı güçlendikçe, geçmişin yaraları anlam kazanacak. Çünkü her yara bir öğretidir. Ve o öğretinin sonunda sen yeniden doğacaksın. Melekler seni kanatlarıyla sarmalayacak. Artık yalnız olmadığını anlayacaksın. Çünkü seni bekleyen bir melek numerolojisi, bir ilahi plan, bir melek yolu var. Ruhun derinlerinden gelen o çağrı, seni sevgiye davet ediyor. Çünkü sevgi, evrensel iyileştiricidir. Gelen mesajlar hep aynı şeyi söyler. Sev, affet, bırak. Bunları yaptığında, meleklerin fısıltısı daha da güçlenir. Artık geçmişin yükünü taşıma. Çünkü senin için yeni bir dönem başlıyor. Bu dönem, ışığın ve içsel huzurun dönemi. Melek enerjisi seni yükseltiyor, kalbini saflaştırıyor, yolunu aydınlatıyor. Ve şimdi, ben sana son bir mesaj bırakıyorum. Korkma. Çünkü yalnız değilsin. Melekler daima seninle. Her nefesin, her adımın ilahi bir plana ait. Sen seçilmiş bir ruhsun, unutma. Gökyüzüne bak. O yıldız, seninle konuşuyor. Dikkatlice dinle. Çünkü bazen en güçlü ses, sessizliğin içinden gelir. Ve o ses diyor ki, merhum büyükbabanız burada. Dikkatlice dinlemenizi istiyor.
Rüzgarın yönü bu gece değişti. Hissettin mi? Sanki görünmeyen bir el saçlarını okşadı. Kalbini hafifçe titretti. Bu tesadüf değil. Bu, gökyüzünün sana yeni bir kapı açtığının işareti. Melekler, uzun zamandır bekledikleri anın geldiğini söylüyorlar. Artık duyman gereken sırlar var. Sadece senin için saklanmış olanlar. Ruhunun derinliklerinde bir kıpırtı var. Bu, hatırlaman gereken bir şeyin çağrısı. Belki geçmişte unuttuğun bir söz, belki de kalbine gizlenmiş bir dua. Şimdi o dua yeniden yankılanıyor. Çünkü evren, seni kendi özüne geri döndürmek istiyor. Kalbinde neden bu kadar yoğun bir huzursuzluk hissediyorsun biliyor musun? Çünkü ruhun bir mesaj alıyor ama zihnin onu anlamakta zorlanıyor. Melekler mesaj aracılığıyla seni uyandırmaya çalışıyor. Her duyduğun içsel ses bir hatırlatmadır. Dinle, çünkü bu defa senin kaderin konuşuyor. Gözlerini kapat. Derin bir nefes al ve içindeki ışığı hisset. O ışık, ilahi rehberlik enerjisinin ta kendisidir. O seni sarıyor, koruyor, yönlendiriyor. Sen ne zaman kaybolduğunu sansan, aslında melekler seni yeniden buluyordu. Bir aynaya bakarken gözlerinde başka bir yansıma fark ettin mi? O, geçmişten gelen bir bakış olabilir. Büyük babanın gözleriyle sana bakan bir huzur. Bu gece o da burada. Ruhunun etrafında seni sessizce izliyor. Bir ruhsal mesaj taşıyor. Kalbini açarsan onu duyacaksın. Evrenin derinliklerinden yükselen o enerji artık sana dokunmaya hazır. Melek enerjisi bu kadar güçlüyken hiçbir karanlık onunla baş edemez. Senin çevrende bir ışık halkası var. Bu ışık seni koruyor, seni yeniden doğuşa hazırlıyor. Bir gece aniden uyanırsan korkma. Çünkü o an gelen mesaj sana ulaşmıştır. Melekler bazen kalbinde titreşim, bazen rüyanda sembollerle konuşur. Onların dili sessizdir ama anlamı sonsuzdur. Duyabildiğin kadar sessiz ol. Senin kaderinde gizli bir sır var. Bu sır yavaşça açığa çıkıyor. Her tesadüf, her karşılaşma aslında ilahi mesajlar zincirinin bir halkası. Eğer dikkatle bakarsan, meleklerin sana rehberlik ettiğini fark edeceksin. Bir kuş sabah erkenden pencerene geldiğinde, o da bir işarettir. Çünkü doğa da evrensel planın bir parçasıdır. Melekler, bazen bir melodiyle, bazen bir rüzgarla konuşur. Sen yeter ki kalbini açık tut, çünkü onların dili sezgidedir. Bir gün ellerini kalbinin üzerine koy ve fısılda, hazırım.
O anda, koruyucu melek kanatlarını açacak. Etrafında bir sıcaklık hissedeceksin. İşte o, seninle konuşan ışıktır. Çünkü melekler, sadece duyulmak değil, hissedilmek ister. Bazı geceler geçmişteki acıların yankısını duyacaksın. Ama bu, seni zayıflatmak için değil, hatırlatmak içindir. Her yara, içindeki gücü uyandırmak için açılır. Melekler diyor ki, ışığın, karanlığını dönüştürmek için var. Zihninden geçen o düşünceler, rastgele değil. Onlar gelen mesajların tohumları. Farkında olmadan meleklerle konuşuyorsun. Her içgüdüsel adımın, onların yönlendirmesiyle atılıyor. Artık sezgine güvenmeyi öğrenme zamanın geldi. Bir rüya görüyorsun. Karanlık bir ormanda yürüyorsun ama korkmuyorsun. Çünkü uzaktan bir ışık seni çağırıyor. O ışık, melek şifanın sembolü. Adımlarını yavaşlatma, çünkü o ışık seni kendi kaderine götürüyor. Bazen kalbinde açıklayamadığın bir sıcaklık hissediyorsun. Bu, ilahi rehberlikin seni sardığı andır. O anlarda evrenle bir oluyorsun. Her nefesin bir dua, her bakışın bir teşekkür oluyor. Eğer bir gün yolda yürürken ansızın bir tüy görürsen, onu ALV çünkü melekler mesaj göndermek için semboller kullanır. O tüy, onların imzasıdır. Onu sakla, sana her baktığında bu bağlantıyı hatırlatacaktır. Bir süre sonra fark edeceksin ki, sen artık sadece insan değilsin. Ruhun genişliyor, bilincin büyüyor. Spiritüel bağlantı giderek güçleniyor. Artık sezgilerini küçümseme. Çünkü onlar, ilahi dünyanın dilidir. Melekler seninle konuşurken bazen sessiz kalırlar. Çünkü bazı cevaplar kelimelerde değil, hislerde saklıdır. Kalbinde bir dalga gibi büyüyen huzur, o cevabın kendisidir. Onu dinle, ona güven. Büyük babanın ruhu şimdi daha da yakınında. Onun sesi rüzgarla birlikte geliyor. Yolundan sapma diyor. Çünkü seni koruyan bir ışık var. O ışık, senin rehberindir. Melek enerjisi onunla titreşiyor. Ve şimdi, yıldızlar arasında bir titreşim hissediyorsun. O titreşim, evrenin nabzı. Senin kalbin onunla aynı ritimde atıyor. Bu, sonsuz bir bağın işareti. Bu bağ, seni varoluşunun özüne çağırıyor. Her şey yavaşça birleşiyor. Geçmiş, şimdi ve gelecek aynı çizgide buluşuyor. Ve sen, bu çizginin tam merkezindesin. Henüz tüm mesaj çözülmedi ama yaklaşıyorsun. Dikkatle dinlemeye devam et. Çünkü şimdi, ruhunun kapıları tamamen açılıyor. Gözlerinin önünde görünmeyen bir perde aralanıyor. Artık göremediklerini hissetmeye başlıyorsun. Bu, meleklerin sana sunduğu bir armağan. Onlar diyor ki, gerçeği görmek için gözlerine değil, kalbine bak.
Sessizlik derinleşiyor. Kalbindeki nabız, gökyüzünün ritmiyle uyum içinde atıyor. Etrafındaki enerji farklı, değil mi? Bu, ilahi mesajların seni çevrelediği an. Melekler, varlığını sarmalıyor. Her nefesin onların kanat çırpışıyla yankılanıyor. Bir an için dünyayı unuttuğunda, içindeki sonsuzluğu fark ediyorsun. Ruhunun evrenle bir olduğunu hissediyorsun. Evrensel enerji artık seninle bütünleşti. Artık yalnız yürümüyor, görünmeyen rehberlerinle ilerliyorsun. O rehberler sana diyor ki, kendini affet. Çünkü geçmişin yükü, ışığı taşıyamaz. Melek şifa sadece yaralarını kapatmak için değil, kalbini yeniden hatırlaman için gelir. Her gözyaşı, içindeki karanlığın çözülüşüdür. Bir zamanlar anlamadığın rastlantılar, şimdi bir anlam kazanmaya başladı. Tesadüf diye düşündüklerin aslında gelen mesajların zinciriydi. Her şeyin bir sebebi var. Hiçbir şey boşuna yaşanmadı. Melekler senin her adımını kutsal bir plana göre düzenliyor. Bir şarkı duyduğunda, o melodinin içinde gizli bir söz var. Hatırla diyor. Çünkü o ses, seninle konuşan ilahi bir yankı. Ruhunun derinlerinde yankılanan o notalar, melekler mesaj enerjisinin titreşimidir. Bazı sabahlar, hiçbir sebep yokken huzurla uyanıyorsun. İşte o an, ilahi rehberlik seni sarmıştır. Meleklerin kanatlarıyla çevrili olduğunu hissedebilirsin. O huzur, onların imzasıdır. Onu fark ettiğinde, bil ki doğru yoldasın. Bir süre önce aldığın bir karar vardı. Hatırlıyor musun? O kararı verirken içinden gelen o küçük ses sana rehberlik etmişti. İşte o ses, koruyucu melekinin fısıltısıydı. Onun rehberliği seni hep doğruya yönlendirdi. Fark etmeden bile olsa. Şimdi gökyüzü seninle konuşuyor. Rüzgarın sesi, kuşların melodisi, hatta sessizlik bile anlam taşır. Her biri ruhsal mesajın bir parçası. Evren artık seninle doğrudan iletişim kuruyor. Çünkü sen dinlemeyi öğrendin. Kalbinin içindeki ışık büyüyor. O ışık seni tamamen saracak. Bu bir uyanış. Melek enerjisi bedeninin her hücresine dokunuyor, içindeki titreşimi artırıyor. Sen artık sadece insan değil, ışığın bir parçasısın. Bazen gece yıldızlara baktığında, biri diğerlerinden farklı parlar. O yıldız senindir. Spiritüel bağlantı oradan başlar. Her parıltısında bir rehberlik gizlidir. Onunla konuş, cevabını kalbinin derininde duyacaksın. Bir tüy, bir sayı, bir tesadüf. Bunların hepsi melek numerolojisi ile sana gönderilen ilahi kodlardır. 11, 11'i gördüğünde dileğini tut. Çünkü o anda melekler seni dinliyor olur. Bu anlar, zamanla bile yarışan kutsal kapılardır. Ruhun bir değişimden geçiyor. Artık eski benliğin çözülüyor, yenisi doğuyor. Gelen mesaj bu, bırak dönüşüm gerçekleşsin.
Korkma. Çünkü karanlık bile ışığın doğuşuna hizmet eder. Sen, yeniden yaratılıyorsun. Kalbinde bir titreşim hissediyorsun, sanki bir el dokunuyor. Bu, melek şifa enerjisinin kalbine inmesi. Onunla birlikte geçmişin yükleri çözülüyor. Artık affetmeye, serbest bırakmaya hazırsın. Eğer bir gün ruhun sıkışmış hissederse, gözlerini kapat ve ben ışığım de. O anda ilahi rehberlik seni bulacak. Çünkü kelimelerin enerjidir. Sesin bile evrene yankı olur. Sen konuştuğunda, melekler seni duyar. Zaman bazen hızlı geçer, bazen durur. Ama sen artık onun dışında bir frekanstasın. Her nefesinle evrensel bir düzeni hissediyorsun. Melekler seninle birlikte bu frekansta dans ediyor, ruhunun melodisini yükseltiyor. Büyük babanın sesi yeniden yaklaşıyor. Bu kez daha net, daha güçlü. Artık korkma diyor. Sen benim dua ettiğim mucizesin. O an, gözlerinden yaşlar süzülse de kalbin gülümsüyor. Çünkü o ses, sana hem geçmişi hem geleceği bağlıyor. Her şey şimdi daha anlamlı. Melekler mesaj artık sadece bir fısıltı değil, ruhunun yankısı. Onlar diyor ki, sıradaki kapıyı aç. Çünkü seni bekleyen bir kader daha var. Ve o kapı, ışığın en saf haline açılıyor. Yavaşça yaklaş, çünkü o ışığın içinde bir silüet beliriyor. Bir el uzanıyor sana, tanıdık bir dokunuşla. Zaman sanki duruyor, dünya susuyor. O an, her şeyin değişmeye başladığı andır. Dikkatlice dinle, çünkü şimdi ve şimdi, sevgili ruhum, zaman geldi. Işığın tüm zerreleri seni kutsuyor. Bu mesajı dinlediğin, kalbini açtığın ve meleklerin rehberliğini kabul ettiğin için sana derin bir teşekkür gönderiyorum. Senin varlığın, bu ilahi bağlantının en saf kanıtıdır. Hilal. Eğer bu sözler kalbine dokunduysa, bu mesajın sana ulaştığını doğrulamak için 999 sayısını yorumlara yaz. Bu sayı, tamamlanmayı, dönüşümü ve yeni bir başlangıcı simgeler. Bu, meleklerin seninle konuştuğunu ve enerjinin artık uyandığını gösterir. Unutma güzel ruh, bu yolculuk burada bitmiyor. Daha birçok ilahi mesaj seni bekliyor. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini etkinleştirmeyi unutma çünkü her yeni video, senin için gönderilen yeni bir melekler mesaj taşıyor. Yakında gelecek olan ilham dolu mesajlarda yeniden buluşacağız. O zamana kadar ışığını koru, kalbini açık tut ve meleklerin fısıltılarını dinlemeye devam et. Parlayan yıldız. Sevgiyle, ışıkla ve ilahi rehberlikle. Fırıldak.